Herkese merhaba. Güzel bir sabahtan herkese merhaba. Elektrikli araç kullanıcılarının en çok karşılaştığı soru: uzun yolda nasıl yapıyorsunuz? Kaç kere şarj ediyorsunuz? Zulme dönüşüyor mu? Bununla ilgili video, cevap videosu. Şimdi Karaman'dan 650 kilometreye aşkın bir kilometre yapacağız. Bursa'ya seyahat edeceğiz. Bu aşamaları size çekeceğim. Bakalım sizler ne diyeceksiniz, ne düşüneceksiniz? Zulüm müymüş, keyif miymiş? En sonunda konuşalım. Evet, seyahatimize başlamadan önce şarjımızı gösterelim. %99'la Karaman'dan yola çıkmış oluyoruz. Birazdan eşyalı mı eşyasız mı onları da göstereceğim size.
Fıtı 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 fıtı.
Ne kadar %99'da yola çıkacak desek de %98'le anca çıkabildik. İlk şarj noktamız Afyonçay olarak ayarladım. Ve şu anda %5'le oradaki istasyona varacağımı söylüyor. Bakalım oraya da %5'le varacağız mı? Doğru hesaplamış olacak mı?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Evet, şu anda Konya'ya çıkıyoruz. %56 şarjımızla. Hava ısındığı için varış yüzdemiz %8'e yükseldi. Bir ara %1'lere kadar düştü. %0'a kadar hatta düştü. Daha sonra hava 15-13 derecelere gelince şarj istasyonuna varış noktamız %8 oldu. Ortalama hızımız 110 arkadaşlar. Şimdi otobancı arkadaşlara şunu söyleyeyim. Türkiye'nin her yerinde otoban yok biliyorsunuz. Özellikle İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da falan. Karaman Konya arasında 3 noktada bize bakan bildiğiniz seyyar radar vardı. Konya'nın içinde bilenler bilir. 70 ve İstanbul Caddesi'ne döndüğünde de 82 EDS vardır. Yani çıkamıyorsunuz. O hız sınırının üstüne çıkamıyorsunuz. Mecburen 70 ile 82 ile Konya'nın bir ucundan bir ucuna gitmek zorundasınız. Yolların dışında da gerçekten radarları koyuyorlar. Hatta geçen sefer Afyon tarafından gittiğimde 89'da radar cezası yemiştim. Bazı kasaba gibi yerlere girişlerde böyle tuzak EDS'ler var. Hız limitleri birden 110'dan 70'e düşüyor. Onun için yani 110 gitmek biraz mantıklı oluyor. Bunu da belirteyim. Evet. Afyon'daki tesislere %7, %8 demişti. Evet, şu anda kendisi tutturdu.
Evet, Afyon Çay'daki tesise geldik. %7 iken bağladık. Şu anda 59 <clears throat> kilowattla anlık olarak alıyor. Daha da yükselecektir. Yanda bir tane bağlı. O da 59'a tabii düştü. Paylaşmak zorunda kaldı benimle. Şu anlık durum bu. Evet, 54 dakikada %6'dan %95'e geldik. 120 kW'lık bir üniteydi. Birlikte paylaştık. 59 kW'ı geçmedi maksimum. Şu anda da %95 üstü olduğumuz için 31 kW'da ve daha da düşerek devam edecek. Şimdi %96-97 ile Bursa'ya yola çıkacağız. Bakalım tekrardan şarj etmek için duracak mıyız, durmayacak mıyız? Göreceğiz. Buradan bir şey daha tespit edebiliriz. Bakın lityum demir fosfat olan model Tesla %96 ile anlık 29 kW alırken anlık şu anda 15.7 16 diyebiliriz kilowattlık bir enerji alıyor. Şimdi ben buraya geldiğimde %46 idi. Ben %6'ydım. Bakın şarj hızıyla ilgili arkadaşlar, hani nominal voltajın önemi, hani yükseği sürekli vermek çok önemli. Bakın şu anda %98, Model Y %99 oldu. Yani onu geçti. Çünkü 59 kW'ı uzun bir süre verdi. Grafiğin altına çok düşmedi, ortalamanın altına. O sebeple %6'dan %46 gibi bir fark olmasına rağmen şu anda %100'lük boyutta Tesla'nın bataryası lityum demir fosfat bunu geçmiş oldu. Evet, çayı şu anda terk ediyoruz. %99'la yola çıktık. -8 ile Bursa'ya varacağımızı iddia ediyor. Bakalım tekrar şarj edeceğiz mi? Çünkü artık coğrafi olarak aşağı ineceğiz rakım olarak. Bakalım bunun avantajını görecek miyiz? Evet. Şu anda İnegöl'e çıkıyoruz. %23. Yolumuz biraz uzadı maalesef. Uyuyan yaşlı bir amca ve teyze Mezitler'de şarampole uçtu. Korna basarak uyandırmaya çalıştım ama nafile. Biraz onlara yardım ettik ambulans itfaiye derken bu saate kaldık. Eve %0'la varacağımızı söylüyor, bakalım. Yani Karaman'dan tek şarja gelmiş olacağız eğer bu gerçekleşirse.
Evet arkadaşlar, %3 ile Karaman'dan Bursa'ya tek şarjla varmış bulunuyoruz. Dünkü uzun yol yolculuğumuzun verileri bunlar. Bir de şimdi Tesla'nın yol bilgisayarındaki değerleri yorumlayalım. Evet, şuradaki son şarjdan beri dediğimiz videoda Afyonçay'dan bu yana yaptığımız mesafe 346 kilometre yapmışız. Bunun karşılığı 14.7 kilowatt gibi bir ortalamamız var 100 kilometrede. Alttaki 1363 olan da Bursa'dan çıkıp Konya, Karaman, Karaman, Konya ve Bursa'ya dönüşümüzün toplam mesafesi. Onda da ortalama 16.1 100 kilometrede harcamamız var. Bakın burada ilginç bir nokta var. Arkadaşlar bazen internette birbirlerine işte benim aracım fazla yakıyor, benim aracım niye az yakıyor ya da fazla benimki fazla seninki niye yüksek gibi tartışmalar oluyor. Arkadaşlar coğrafya en önemli etken. Yüzlerce etken var ama en önemli etken. Bakın bu Bursa'dan Konya'ya gidiş, yani aslında yokuş çıkıyoruz biz burada rakım olarak. Bakın ortalama 16.1. <clears throat> Dün ise aşağı iniyoruz rakım olarak. Bakın 14.7 gibi bir rakam. Şimdi şöyle açıklayayım. Aynı şoför, aynı araç. Şahsımdan bahsedeyim. 16 kilowatt ortalamalarda enerji harcarken Bursa'da, yani dağ eteğine kurulu bir yer biliyorsunuz Bursa. Ancak Konya, Karaman gibi yerde aynı sürücü, aynı araçla ben 14, 13,5'ları falan görebiliyorum. Yani Konya'dan yazan bir arkadaş, işte Bursa'dan yazan bir arkadaş internette birbirlerine kıyas yaparken bu unsurları unutabiliyorlar. Bunu da belirtmek isterim. Değerler nasıl? Siz de yorum yazabilirsiniz. Bakalım neler diyeceksiniz. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Sağ olun. Var olun. Hoşça kalın.